Evet, kahvaltıda neler yiyoruz? Hemen bakalım. Bunların hiçbirini sevmiyorum.
Sen baklava,
Hangisi? <laughs> İlkim ne? Söyle anneciğim.
sen baklava seviyorsun.
Ya İlkim arkadaşlar, ben pek baklava sevmem. İlkim dalga geçiyor. Bu sefer kahvaltımızı şöyle fit yapalım, tamam mı? Ben şunu koymak istiyorum. Gelsene, niye gelmiyorsun? Ay, Oreo'yu seçti. Hmm, hangi bowl olsa arkadaşlar, inşallah doğru söylüyorum. Bowl diye biliyorum bunları. Bowl mu? Bowl diye biliyorum. Hangisini yeriz? Ay şu çok içi çok dolu dolu gözüküyor. Şunu yerim ben. Kahvaltıda hangi tabak? Benim için hangisi olur? Ay yumurta, bu, bu yumurta, salata, domates, onları sevmem pek. Bunu severim. Tabii ki de kahve americano. Meyve olarak hangisi? Elma. Ay benim kahvaltı tabağına bakın arkadaşlar. Yani kahvaltı sofrası mı diyorlar ne? Hmm, olmamış bence. <laughs>